Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bi ismi subhanahu ve inmişen ille yusebbihu bihamdihi. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biz dedik selam olabilmesi için, selamın sahih olabilmesi için gel. 8 şart var dedik. Birinci şartı ne yaptı söyledik. Dedik ki vasıflarını ne yapacak söyleyecek. Cinsini söyleyecek, çeşidini söyleyecek, rengini söyleyecek, boyunu ne yapacak söyleyecektir, yaşını söyleyecektir, küçüklük, büyüklük, erkeklik, dişilik bunları ne yapacak söyleyecek.
Rengini, boyutunu, genişliği,
Hulasa vasıflarını ne yapacaktır söyleyecektir.
diyecek,
O kadar uzattı uzattı bir cümle altında yani gereken bütün vasıfları ne yapacaktır?
diyecek,
Söyleyecektir ve bana örnek getirdi. Bu birinci şart. İkinci şart oldu mu? Miktarını söyleyecek. Yani vasıflarını söylediği gibi neyi ne söyleyecek? Miktarını.
miktarını,
Bu miktar kilo tarzında olabilir. Oldu mu inşallah? İşte bana 10 kilo şunu peynir var edecek. Peynirde de selam oluyordu değil mi? Hı. Hocam şu an al sana parasını. 2 ay sonra bana 10 kilo Siirt peyniri getir. Tamam hocam. Kaç? Gel. 10 kilo. Bu hangi olayda da kilolar. Bazen vezn oluyor. Kilo değil de tartı oluyordur. Örneğin diyelim ki süt. Sütte kilo değil de genellikle şey kullanıyor. Tartı, litre yani. Yağ gibi örneğin. Hocam şeyin yağı, oğlum zeytinyağı çok güzeldir. Hangi? Gemlik miydi neydi? Gemlik'te neydi? Heh, oranın zeytinyağı nedir? Meşhurdur. Al sana parasını veriyorum. 2 hafta içinde bana 20 litre şey gönder. Zeytinyağı gönder. Burada da örnek kilo değil de bu tabirde şey kullanıyor yani. Vezin yani litre olayı kullanıyor. Oldu mu inşallah? İkincisi bazen sayı olabiliyor. Oldu mu inşallah? Masa istiyorum, yanında da 4 sandalye istiyorum. 4 kilo sandalye, 4 litre sandalye istiyorum değil oğlum. Orada ne olacaktır? 4 tane adet denilir oğlum. 4 tane şey istiyorum. Bazı yerlerde miktar belirtince kilo devreye giriyor. Bazı yerlerde litre devreye giriyor. Bazı yerlerde sayı giriyor. Bazı yerlerde de metre devreye giriyordur. Kumaş istiyorum. Hocam ipek kumaş gerekiyor. Satacağım. Bayanlarda bayağı rağbet var. İp bayanların giymesi şeydir değil mi? Cam, bizdir. Bayanlar bayağı rağbet ediyor son zamanda düğünlerde ipeke. Hocam bu İstanbul'da sipariş veriyor. Parasını gönderiyor. Bana işte ne kadar örneğin 1000 litre nedir? 1000 metre şey gönder. He? Ne gönder? Ondan mu? Kumaş gönder. Yani hulasa ikinci şart miktarını bildirecek. Öyle bir şekilde ki sonra tartışma olmayacak, cehalet ortadan kalkacak. Oğlum dememiştim 5 kilo, evet 5 kilo, 4 kilo değil, evet. Yani cehaleti ortadan kaldıracak, husumeti, tartışmayı ortadan kaldıracak bir şekilde miktar belirtecek. Miktar da bazı örneklerde kiloyla oluyor. Bazı yerlerde vezin dediğimiz litreyle oluyor. Bazı örneklerde de bazı yerlerde saymayla 4, 5, 6 tane. Bazı yerlerde de metreyle oluyordur. İlla miktar belirtilmesi gerekiyor.
Evet.
Dünkü ayrı, dünkü neydi? Vasıf belirtilecekti. Şöyle olacak, büyük olacak, küçük olacak. Bu sefer de neyi belirtecektir? Sayısını, miktarını belirtecektir. Anlaştı mı inşallah? Hadi gidelim.
Evet.
Ve thani, ikinci şart. Biz dedik ki selemin sahih olabilmesi için 8 şart var. Birinci şartı dün okuduk, dedik vasfı söylenecek. Şimdi ikinci şart oldu şart. En yezkure. Adam zikredecek, kadrehu, miktarını zikredecek. Oldu mu inşallah? Bima öyle bir şeyle ki yenfi, nefyedecek el cehalete, cehaleti nefyedecek. Anhu, o selemin olduğu şeyde cehaleti nefyedecek. Oldu mu? Hani selemin olduğu şey peynir olsun. Sonra adamlar tartışmayacak. Oğlum 5 kilo demiştim, ben de sana şey gönderdim 5 kilo. Öyle bir şekilde miktarını belirtecek ki ortadan şey kaldırılacak. O cehalet ne yapılacaktır? Kaldır.
Kaldırılacak.
Yani o cehaleti nefyedecek. Ortadan kaldıracak şekilde nedir? Miktarını belirtecek. Yani en yekune olacak el muslemu fi, içinde selemin olduğu şey. İçinde selemin olduğu şey o sipariş verdiği şey o. 10 defadır geçiyor bu tabir. Ma'lum el kadri. Miktarı ne olacak? Belli olacak. Keyle, kilo, fi mekilin kilolu olanlarda. Yani bazı şeylerin satımı şeyle oluyor, kilolu olan.
Kilo oluyor.
Kilolu olanlarda kilo oldu inşallah. Ve veznen litre fi mevzunun o litreli olanlarda da şey litre. Bana 10 litre yağ gönder kardeşim. Oldu mu inşallah? Ve adden bazen şey sayı, adet oldu mu? Fi ma'dudun sayılı olan şeylerde. 4 tane de şey istiyorum. Oldu mu inşallah? Sandalyeyi istiyorum. Sayı işte oldu mu? Ve zer'an metre, metre fi mezru'un metreli olan şeylerde de şey metre.
Ölçme mesela.
100 metre kumaş istiyorum diyecektir. Bu da bitti mi inşallah? Tamam arkadaşım. İlahir. Bu da bitti. İkinci şart bitti. Miktarı belirtiyoruz. Üçüncü şart oldu mu inşallah? Ne zaman teslim edecek vakti şey yapacaktır, söyleyecektir. Eğer hemen şey yapmıyorsa teslim.
Etmemiş.
Ve bazı siparişlerde diyor, çırağa diyor ki oğlum o şeyden depodan adama şey gönderin. Deli o hemen gönderiyor.
Kargoyla.
Oldu mu inşallah? Hemen sipariş verdin bir tık hemen yola çıkıyor. Bazı şeyler de var. Selam yapıyorsun. Yani hemen teslim edilmiyor. Oldu mu? Örneğin peynir veya örneğin dolap, mutfak dolabı gibi gibi. O zaman o hemen teslim edilmeyenlerde yarın bir gün kavga olmasın diye oğlum ne olacak?
Maalesef.
Ne zaman teslim edilecek vakit belirtilecek. Oldu mu? Hani dolap sipariş veriyorsun, adam geliyor alıyor. Hocam ne zaman teslim edersiniz? Oldu mu inşallah? Hocam valla sizden önce birkaç kişi daha vardı. Onlar iki de. Bu ayın kaçıdır lan?
Tuz.
30'dur. Eylül'de miyiz?
Evet.
Eylül, Ekim. Kasım'ın ilk haftası size teslim ederiz. Tamam böyle. Yani eğer hemen teslim edilen siparişler değilse de bazı siparişler hemen teslim edilir. Bazı siparişler var vakitlidir. İşte vakitli olan siparişlerden hemen teslim edilmeyecek. O zaman o iki alıcı satıcı şeyi belirtmeleri gerekiyor. O olması gereken vakti var ya, teslim gününü ne yapması gerekiyor? Belirtmesi gerekiyordur. Falan ay teslim ederiz demesi gerekiyor. Tamam arkadaşım. Bu da kaçıncı şart? Üçüncü şart.
İyi şart mı? İyi şart oğlum.
İyi şart hocam.
Zaten bu fıkıhtaki bu kurala uyulmadığı için millet birbirleriyle husumete giriyor. Hani oğlum ilk başta bak şeriat ne güzel diyor ki ilk başta alışveriş selam yaptığınızda, sipariş verdiğinizde önce şeyi belirtir.
Mesela.
Zırt pırt sonra şeyin yanına gidiyorsun. O satıcının yanına, hocam hala ne yapmadınız? Teslim etmediniz. O da diyor ki bir hafta. Oğlum ilk baştan beri şey yapın söyleyin. Bak fıkıh ne kadar güzel. Diyor şarttır ki söylemesi gerekiyor. Sipariş oldu mu şart?
Mesela.
Evet. Ve salisu yani ve şartu salisu kaçıncı şart?
Üçüncü şart
Üçüncü şart. Mezkurun zikredilmiş fi kavlul musannifi, musannifin şu sözünde zikredilmiş. Ve inşallah kân olsa esselamu, selam olsa mueccelen. Mueccelen ne? Vakitli. Yani hemen
değil.
o selamin yapıldığı şey hemen de teslim edilebiliyor mu? Edilemiyordu. Zaten selamin teslim edildi, o selam hemen teslim edilebiliyorsa da adam hemen gönderiyor. Ama öyle bir şey sipariş vermiş ki hemen ne yapılmıyor?
Mesela.
Teslim edilmiyor. İşte hafta, ay öyle bir şeyler gerekiyor. O zaman oldu inşallah. Zekerel akidu, eğer selam mueccel yani vakitliyse o akıt. Akıt yani o akdı bağlayan kişi. O alıcı satıcı yok mu? Akıt onlara. Onlar zikredecek vakte mahillihi. Olma vaktini. Yani o adamın elinde ne zaman olur? Oldu mu? Adamın elinde ne zaman?
Ne zaman?
Hulul vaktini. Hulul yani o sipariş verdiği şey adamın elinde ne zaman hulul olur? Ne zaman ne yapar? Geçer. O vakti ne yapması gerekiyor? Zikretmek. Kısacası ey el ecela. Yani şeyi zikretmesi gerekiyor. Vakti ne yapması gerekiyor?
Zikretmesi gerekiyor.
Yani çok böyle Arapça kelime döndürmeye gerekiyor. Adamın eline geçtiği vakti, o vakti zikretmesi gerekiyor. Oldu mu? İmam İbni Kasım biraz şey olmuş, sıkılmış demiş. Bu nedir? Yani şey söyleyecek demiş. Yani vakti söyleyecek. Ama metnin sözü nedir? Adamın eline hulul olacak vakti zikredecek. Yani adamın eline geçecek vakti ne yapacak? Zikir. Yani neye zikredecek? Vakti zikredecek. Ya. Onu demiş. O da kızmış. Keşehri keza. Falan ayda size teslim ederiz. Kasım'da size teslim ederiz. Kasım'ın ilk haftasında size ne yaparız? Teslim ederiz.
Teslim eder.
Oldu mu? Tamam. Şimdi ama meşhur bir şey. Oldu mu inşallah? Zeyd'in gelmesi belli değil. Ne zaman teslim edersiniz? Oldu mu? Zeyd ne zaman ne yaparsa dönersen, İstanbul'a gitmiş, Zeyd ne zaman ne yaparsa dönerse o zaman oğlum Zeyd'in ne zaman döneceği
Evet. Belli değil.
öyle bir şekilde vakit belirtecek ki urf adetin bildiği vakit. Kasım'ın ilk haftası. Buna şüphe var mı?
Yok.
Yok.
Tartışma olur mu? Zeyd ne zaman ne yaparsa gelirse, Zeyd de İstanbul'a gitmiş. Zeyd ne zaman gelirse size teslim ediyor. Oğlum Zeyd bu hafta mı gelecek? Gelecek. Gidiyorsun. Hani teslim? Zeyd hala gelmemiş ki. Oldu mu inşallah? Husumet olur mu olmaz mı? Olur.
Olur Seyda.
Yani vakti belirttiğinde böyle herkesin örf adetin böyle Karar kıldığı vakitler olması gerekiyor. Meçhul vakitler değil. Oldu mu inşallah?
Evet.
Oldu mu inşallah? Biraz dalga da geçelim. Falan vakit nedir? Falan takım şu olduğunda şampiyon ne yaptığında?
Fenerbahçe şampiyon.
Olduğunda. Oldu mu? Falan takım oldu. Malum takım ne yaptığında? Şampiyon olduğunda biz bunu oğlum 10 sene geçiyoruz. Kaç sene geçiyor belli değildir. Meçhuldür. Bu ay teslim edeceğiz, bu hafta teslim edeceğiz. Öyle bir şey olması gerekiyor. Arkadaşım. Felev şart eccele vakit belirtirse eseleme, seleme vakit belirtirse bir kudumu Zeyd'in, şeyin gelişiyle. Zeyd'in gelişi. Mesela örneğin. Zeyd'in gelişi de meçhuldür ne zaman olacak? Lem yesiha. Bu şekilde şey olmazdır. Selam olmazdır. Arkadaşım. Yani vakit belirtecek ama mantıklı vakit. Yani herkesin kabul. Kasım'ın ilk haftası. Tamam hocam. Kasım'ın ilk haftası değişir mi oğlum?
Değişmez.
Değil ya işte tamam.
Pişmez hocam.
Geldik sen dedin Kasım ilk haftası, Kasım ilk haftası. Oldu mu?
Neresi?
Üçüncü şart da bitti. Şimdi dördüncü şart. Oldu mu inşallah? Sipariş verdiği şey o siparişi eline geçtiği vakitte bayağı bulunanlardan olması gerekiyor. Yani bayağı bulunan. Karpuz sipariş edelim. Oldu mu inşallah? Karpuz sipariş. Karpuz yaz meyvesi, kış meyvesi.
Yaz.
Yaz oldu inşallah. Hocam oldu mu inşallah? Marketimiz var. 500 kilo şey sipariş veriyoruz. Parasını gönderdim. Oldu mu inşallah? Karpuz sipariş veriyorum. Ne zaman? Oldu mu inşallah? Aralık 1. Oğlum yani kışın 1 ton 500 kilo gibi şey sipariş veriyor. Karpuz. Adamın getirdiği örnek hurma. Demiş ki kışın bize şey getireceksin.
Var.
Ya oğlum dese yazın. Oldu mu? Yazın 500 kilo 1 ton karpuz bana sipariş verecek. Ne sipariş ediyor? Olur mu olmaz mı?
Olur.
Olur. Diyarbakır'da olmazsa yanında, Batman'da orada bir şekilde ne yapabilir? Bula.
Biliriz.
Kışın tam oldu mu? Senenin başında kar yağmış oldu mu? Ocak 1 oldu mu diyelim. Beyefendi şey sipariş vermiş.
Kalk.
Karpuz sipariş vermiş. Bugünkü şartları. Adamın örneğinde hurma. Böyle de olmayacak. Yani siparişin eline geçtiği vakit genellikle o sipariş verdiği şeyin ne yapması gerekiyor? Bulunanlardan olması gerekiyor.
Olması gerekiyor.
Evet.
Mesela.
Selemin olabilmesi için. Tamam arkadaşım?
Mesela.
Ve rabi dördüncü şart en yekun olacak el muslemu fihi, içinde şeyin olduğu, selemin olduğu, içinde sebebe o adamın sipariş verdiği şey var ya, onun olması mevcuden var olan indel istihkaki. Hak ettiği esnada fil galibi gene. Yani hak ettiğinde ne yani belirttiği vakitte. İstihkak vakti ne zamandır? Şey yani belirttiği vakit. O istihkak vaktinde yani belirttiği vakitte, çünkü o belirttiği vakitte onun hak ediyordur. İşte o vakitte genellikle ne yapılması, fil galibi genellikle ne yapılması gerekiyor? Bulunması gerekiyor.
Nasıl gerekiyor?
Olmuş. Yani adam dedi ki ocakta vereceksin, istihkak vakti ne zamandır? Ocaktır. Ocakta o sipariş verdiği şey genellikle ne yapmıyorsa bulun.
Mesela.
Orada selam olmaz.
İstihkak esnasında işte kendi arada belirttiği vakitte istihkak hak etti yani. Çünkü sipariş o vakitte belirtmiş ya, hak ettiği vakitte gerekli olması gerekiyor. Yani istihkak-ı teslimil muslemi fi, içinde selemin olduğu şey. İçine yani o sipariş edilen şeyin tesliminin hak ettiği vakit. Oldu mu inşallah? Evet. O selemi o sipariş edilen şey teslim edilmesinin hak edildiği vakit. Teslim edilmesinin hak edildiği nedir? Hangi vakittir? O da şey yaptığı vakittir. O belirttikleri vakit. İşte o belirttiği vakitte olması gerekiyor. Felev şayet esleme, selem yapsa fîmâ o şeydeki la yucedu bulunmuyor indel mahilli. O yani o mahil yani eline geçmesi gereken vakit. Anladın mı? O anda bulunmuyor. Kerutabe beyefendi hurma sipariş vermiş. Demiş ki fişita. Kışta bana 500 kilo hurma verip al parayı olur tam gibi. Ne olur oğlum kışın hurmayı nerede bulacaksın? Yaz olsa neyse örneğin. Lem yesiha. Yine burada şey olmaz. Selem olmaz. Selemin olabilmesi için adamın belirttiği vakitte, o hak ettiği vakit ki belirttiği vakittir. O anda sipariş verdiği şeyin genellikle bulunan olmaz. Dese ki yazın 500 kilo karpuz bulur mu bulmaz mı?
Bulur.
Diyarbakır'a başvurdu bulmaz. Batman her yere gidip bulabilir. Oldu. Bazen karpuz o kadar çok oluyor millet bedava veriyor ya. Oldu mu inşallah?
Evet.
O zaman ama kışın git bulabilir misin? Kışın bulamaz. O da o selam olmaz o zaman. Kışa yönelik. Oldu mu? Evet.
Evet.
Beşinci şart oldu mu? Kabd yerini nerede alacak orayı ne yapması gerekiyor? Söylemesi gerekiyor. Bazen oğlum adam çay bahçesinde selem yapıyorlar lan. Adamın şeyi yok, dükkanı.
Yok.
Dükkanı yok lan. O da bir şey. Çay bahçesinde buluşuyor. Ama köylü böyle yok mudur? Bana şey vereceksin. 10 kilo peynir. Bu adam dükkanı yok ki. Şeyde buluşmuşlar. Çay bahçesinde. Oldu mu? Köylü biridir.
Merhaba.
Dükkanı yok ha. Oldu mu çay bahçesinde. Sizin peyniriniz çok güzelmiş. İyi. Oldum iyi para pahalı da veriyor. Sana 10 milyar veriyorum. Bana 5 kilo oldu. Çok pahalı oldu lan. Oldu mu? 20 kilo olsun oldu mu? 20 kilo bana şey vereceksin. Kışın peynir. Selam olur mu olmaz mı? Olur. Verdi parasını, siparişini verdi. Şu peynir öyle dedi. Nerede şey yapmışlar? Çay bahçesinde. Çay bahçesi teslimatın olabileceği bir yer midir oğlum? Dükkan değil. O zaman şeyi söylemeleri gerekiyor. Nerede olacak? Nerede sen bunu bana şey yapacağız? Teslim edeceksin. Ya da adamın dükkanı var. Örneğin dolap molap gibi. Ya ağırdır oğlum. Gidip peynir neyse alabilir eve getirebiliyorsun arabanın arkasına. Dolap molap. Adam bu sefer dükkanı var mı yok mu? İlk örnekte dükkanı yok.
Yok.
Şu an şey var, dükkanı var. Ya sipariş veren kişi bakıyor diyor ki ben bu dükkanı ne yapayım? Başıma mı koyup götüreceğim? Peynir olsa götürebiliyorsun öyle.
Evet.
O zaman diyecek ki hocam siz bunu gelip siz teslim edeceksiniz. Eve.
Ve.
Olur hocam. Olur. Yok siz gelin alın. Bir şekilde teslim yerinin de kabz edilecek yeri de ne yapması gerekiyor? Belirtilmesi Bak fıkıh ne?
gerekiyor.
Yine belirtilmiyor bazı husumetler buna. Sen gel al, yok sen getir. Oğlum ilk başta selam yaptığınız esnada şeyi belirtin. Nerede kabz edilecek? Oldu mu şu an? Bazen selemin olduğu yer adamın dükkanı olmuyor biraz. Çay bahçesinde de şey yapabilirler. Selem yapabilirler. Köylüler yapıyor. Köylülerin dükkanları Yok ama millet geliyor çay bahçesinde görüyor.
Yok.
Orada selemlerini yapıyorlar. Biz bu peyniri nerede alacağız oldum şu an. Bu peyniri bizim köyün Siirt'te falan yerde bizim köyün şeyi var. Marketi var. Ben sen dediğin ayda oraya ne yapacağım bırakacağım. Sen de gelip oradan al. Olur. Şey olmaz demiştik oğlum. Oldu mu? Veya dükkanı var. Ya hocam ben bunu nasıl şeye götüreceğim? Evet. Sizin çırakları söyleyin arabayla sizin araçlarını şeye teslim edin. Yani kabz edilmesi gereken yeri de ne yapması gerekiyor? Belirtilmesi gerekiyor. Şeriat fıkıh çok güzeldir. Herkes bu kurallara uysa zaten husumet musamet olmayacak. Vel hamisu yani beşinci şart oldu inşallah. En yezkure zikredecek mevdi'a kabdihi. O yani kabz edeceği, eline alacağı, teslim alacağı yeri zikret. Yani mahalle tesliminu yani şey yeri, teslim edilecek yeri zikretmesi gerekiyor. İnkânel mevdi'u eğer o yer la yesluhu yaramıyorsa lehu teslime yaramıyorsa. Oğlum çay bahçesinde oturmuşlar selam yapmışlar. Ama çay bahçesinde mi birbirine teslim edecekler?
Mesela.
He? Yok olmaz değil mi örneğin? Dükkanı yok orada. Evet selaha ya da yarıyor lehu teslime ne yapıyor? Yarıyor yani adamın şeyi var, dükkanı var.
Var.
Velakin fakat li hamlihi o selamin olduğu şeyi taşımada ile mevdi'e teslimi şey yerine teslim yerine mu'netun şey vardı yani sıkıntı
Mesela.
böyle bir gerek yani bir şey gerekiyor, maddiyat gerekiyor ve şahıs taşıma için var bir mune yani bir zorluk ne yapıyor gerekiyor. O zaman ilk o günde böyle hocam ben bunu vallahi ben götüremem. Siz şeye teslim edeceksiniz. Evet.
Evet, teslim edeceğiz.
Evet. Ki zaten şu anda da yapılıyor ya. İnternetten sipariş veriyorsun. Adres yazıyorsun geliyor. Gidip şeyde de şey yapıyorsun. Nedir dolap molap sipariş de verdiğinde de adam zaten diyor ki ta gelip şeye teslim edeceğiz. Evet. Beyaz eşya sipariş veriyorsun. Geliyor eve teslim ediyor. Yani bu zamanda genellikle bu şartlar uygulanıyor işte ama bazı birbirine güveniyoruz mantığıyla şeyi yapıyorlar, selam yapıyorlar, şeyi söylemiyorlar. Kabz edilecek yeri ne yapmıyorlar? Yani bir iki aramızda sonra birbirlerine giriyorlar. Fıkhın kurallarına uymak gerekirdir. Yeter oraya kadar oldu mu? Yarın son şartları okuyup bu konuyu bitireceğiz. Rehin konusuna geçeceğiz. Allah'ın izniyle selam konusu bitecek yarın inşallah. Allah muvaffak etsin kardeşler.